Arkadaşlar bugün bu sümüklü ve salyalı bebekten kaçacağız. Hemen başlayalım. Ee, hemen kolay diyelim. Kolay olsun. Sonra bunu geçtikten sonra zor yaparız. Kastı ya. V P N de kasıyor ya. Tamam, kasmadı. Çabuk. Kaç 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 kaç. Zaten basit oyun da yani. Evet, salyalı bebek şu an burada ağlıyor. Ağlasın. Lan bak ona ne oldu? Lan? Aa, bak ona bak. Geçecek bize. Ha, düştü. Ben de düştüm. E, ne oldu? Siyah ekran oldu. Helikopter alalım, uçalım hemen. Ya bir dur. Bak ölüyoruz ya. Bu ne lan? Lan sümüklü bebeğe bak. Bizi izliyor. Hadi. Hayır ya. <laughs> Çok yakında. Bak abi ya, nasıl ya? Tam bu sefer hızlı değil de yavaş geçiyor. Burada yaklaştım, atladım. Yaklaştım, atladım. Yaklaştım, atladım. Hadi. Yaşasın be, geçtim. Ayrıca bak. Ne kadar çok tatlı. Senin bir gözün yok. Bir gözün siyah, bir gözün gri. Bu basit ya, ben bunu yaparım. Bastım. Bak ona bak, bizi geçiyor. Bu kaç metre ya? Ana. Şu an bu neresi bebek? Neyse boş ver. Biz hemen odaklan. Biz hemen odaklanmanızı yapmak için yaklaşacağım, yine öyle yapacağım. Yaklaş, atla. Yaklaş, atla. Atladım. Yubi atladım. Evet. Legolar var. Legodan, Legodan araba. Bir kişi hapishane edeceğiz ama. Robux'um olsaydı kesin kardeşime ederdim ben.
Zaten bir e, Roblox'tan sadece bir tane hayalim var, o da bir tane Robux'um olması. Gibi. Aa, ayıcık bomba. Marshmallow herhalde bunlar. Allah, ne oldu? Az önce ekranım kaydı. Evet, hepsi de basit zaten yani. Yaparlar ve ayıcık bomba. Ayıcık bomba bak burada. Ayıcık bomba neredesin? Evet arkadaşlar. Geç, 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 geç. Topu kullandık. Yubi. Yubi. Yubi, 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 yubi. Uçtuk ya. Uçmayı severim bak. O sırada mister Beast. mister Beast neden aşağı atlamaktan korkuyor ya? Yükseklikten korkusu var mister Beast'in. Lan! Ana ne kadar tatlı bebek. Ama bebek değil ki, adam jumpscare yiyelim diye buraya koymuş buraya. Iiii. Şşş, bebek Bobby uyumuyor. Hani uyum uyuyor mu? Uyuyor. Ayıcık bomba abi yardım et. Lan ne ara kalktı? Küçük dombilik bebek. Ayıcık bombaya çıkarak acaba alabilir. Koş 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 koş. Evet arkadaşlar, az önce annem konuştu. Çünkü okuldan daha yeni geldim ve em, acıkmıştım. Annem de bana yemek yaptı sağ olsun. Canım annem. Dur bebek buraya kadar gelmesini bekleyeceğim. Gel. Nerede şu? Gel. Bekliyorum hadi. Gel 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 gel. Gel. Bak basıyorum. Baba. Ağlama lan. Ne yaptım ben sana? O beni yakalayamadı diye ağlıyor ya. Sümüklü salyalı. Burnundaki sümüğünü silsene bir. Senin burnunda kalem var. Çıkar o kalemi. Dur çıkarayım. Gözlere bak. Biri kırmızı biri yeşil. Dombilik. Dombilik bebek. Ağla. Elinde lollipop var, yesene. He. Bakayım oyuncak, evet. Oyuncak lollipop belli değil. Ağla sen orada. Daha bir tane bile ayıcık toplayamamışız ya. Toplamışız da daha yedi tane. Ne oluyor lan? Lan havuçlar. Sebzeler. Iiii, sümük de ağzına girdim.
Salyalı ağızlı ya. Bu bebek Lego yiyor mu ya? Lego yemiş. Annesi babası sahip çıkmıyor bu bebeğe. Arkadaşlar burada bekleyin, hemen bir kaydı kesip geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Hemen bu Legolardan... Aa, Lego aşağı iniyor bak böyle ya. Hop aşağı indik. Bu bebek neden Lego yiyor ya? Nasıl? Ben bunu kabul edemem ya. O kadar iyi geçmiştim. Aa kırmızı, bak ben de kırmızıyım. Nasıl ölebiliyorum? Bak geçtim. Ölürsem bir daha yapacağım. Heh, ölmedim. Hepsi de yeşil zaten. Adamın vücudu yeşil ya. Çünkü neden sümüklü? Burası biraz zor. Kardeşim buraya geçemedi. Ya bu ne ya? Öldüm ben. Heh, geldim. Atladım, koş koş. Oo. Bence yönetici kötü yapmış. Yani ama yapımcı güzel yapmış oyunu ama. Yapımcı güzel yapmış oyunu ama niye biraz uzağa koymuş, yakınlaştırsaydı bari. Bir de kolay moddayım. Hayır ya, çok güzel geçmiştim. Çok güzel geçmiştim şu an. Hayır. Az kalsın yanlış yere gidiyordum. Tabii benim taktiğim var. Ama bak bu basitmiş. Taktiğim, taktiğim işe yarıyor. Evet, taktiğim işe yarıyor. Evet, işe yaradı. Şimdi buraya da geçmek için kullanacağım. Evet. Bak taktiğim işe yarıyor. Arkadaşlar deneyin bunu. Ne diyor? Yuvarlamaya yeşil fasulyelere dikkat edin. Arkadaşlar ben aslında bu oyunu bitirdim ama videosunu çekeceğim. Tövbe bismillah. Ben buraya geçeceğim. Aa bebek. Ama oyuncak ayı. E, gelmedi bu. Koş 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 koş. Çok dibindeyiz yani topun.
Bence bezel o kadar büyük olamaz yani. Bence o top. Oyuncak top yemiş bu. Yani bezel olsa bezel küçücük bir şey yani. Aa, kemikler. Kemiklerini kıramıyor muyuz bunu? Aa, hile yaparak geçebilirim. Hi, şey mi deneyeceğim? Taktiğimi deneyeceğim. Evet. Güzel güzel ilerliyoruz. He, gelmişiz. Koş koş. Burası aslında çok basit. Sadece geriye yutuyor yani. Veda. Veda. Basit değilmiş. Bak kız öldü. Geldim. Taktiği deneyeceğim ya. Taktik daha iyi. Benim hatam. Evet geçtim. <laughs> Biraz mutlu oldum. Bu ne ya? Osuruk gazı mı ne? Ya bu niye yeşil bu har? Kesin osuruyor he. Tövbe sana tövbe tövbe. Ne diyor? İnşa etmek için bunları kullan. Hücreyi bırak. Bıraktım hücreyi. Aa, yeşiller. Sümüklülerini taşıyoruz. Oyuncak halıyı alalım. Aman halı değil, oyuncak ayı. <clears throat> Aslında bir bir de yapabiliriz. Ama oyuna güncelleme gelmiş. Aslında buradan da başlayacağız. O, buradan başlamamız lazım. Evet. Al buradan da alırım ben. Basit. Ya bu da basit. Hepsi basit. Yani düşerse direkt resetlerim. Gel sen bakalım. Evet, bu kadar basit yani. Bir tane el yaptım. Bunu yanımda götür. Aa, rengarenk. Kalem yemiş bu. A- aşağı atıyorum seni. Hobi. What the hell? Lan. Aa, düştüm. Ben düştüm, o düşmedi. Şimdi burası da basit. Koşu yarışı. Evet. Dünyanın en hızlı koşucusuyuz. Koşucuyuz. Aman koşucusuyuz. Niye bir? Zaten basit ya. Ama şu bir tane polis vardı ya. Berry polis. Berry polis. O işte o zor, onda zor biraz. Ay ay. Sümüklü bebek. Ben burayı biliyorum. Ben burayı bitirdim bu arada. Şimdi şey alacağız. Hmm, tabanca alacağız. Tabancayla hepsini vurmaya çalışacağız. Ne diyor? Kaderin yeşil fasulye fırlatıcısını al. Bak. He, buradan atacakmışız. Pim pim pim. Pim. Bir de zıplıyorlar.
Bunu yapmam biraz uzun zaman da alabilir. Maviler zıplamıyor bu arada. Maviler direkt şey yapıyor. Aa, çok yaklaştı bu. Pembeli. Dombilik kız. Ya ölsene sen. Koş. Koş öl. Öl ya artık. Öldü. Taşa çıkalım, ben taşa çıkacağım. Ha! Değil. Hayır hayır. Bir an var ya şoka girdim. Çık çık git bebek. Pis bebek. Pis bebekler. Bak şu maviliği vuralım. Tamam. Şimdi bu pembelerle de vuracağız. Az kaldı. Nerede başka? O, oha. Bunlar sürü sürü geliyor ya. Gel. Sen de gel. Tavşan mısın? Bak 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 bak. Öl öl. Tamam gel sen de. Vurdum seni. Başka arkamdan geliyor. Vurdum. Direkt öl. Az kaldı. Bunları da öldürsem zaten bitiyor. Oyun. Aman oyun bitmiyor. Seni de öldürdüm. Gel buraya. Tamam. Buraya da gel. Gel bebek. Aa, son bir tane. Gel sen de. Aa, oha. Bir diğerini öldürmedim. Ne diyor? <clears throat> Yeşil fasulye kaderinin yürüyen merdivenini ne diyor? Merdivenini alın. Tamam. Ben bunu elimde tutacağım ya. Başka ayıcık var. Bence arkadaşlar biz ayıcıkları gözden kaçırdığımız için fazla toplayamadık. Ayıcıkları toplayalım. Biz kayıyor muyuz? Kayıyoruz. Bir tane sana, bir tane buna. Ne diyor? Hadi gidelim. Tamam hadi gidelim. Aa, kafasına bak. Biz mi sürüyoruz? Hadi gidelim. Ne oldu? Ana! Ne güzel işte. Lan! Ben al, beni al. Beni al. Beni al, beni. Ya beni al. Ya koş koş ya. Keşke ateş etmeseydim. Aa, orada da var bir tane. Arkadaşlar ben burada kesiyorum. Hemen gelince açacağım yayını. Ama açacağım videoyu. Evet arkadaşlar geldim. Direkt yani iki saat yürüyeceğim. Reset attım. Bu sefer elimde yok bu şey. Hadi gidelim. Ne kadar da hızlı bitti oyun ya. Ne güzel geziyoruz ya.
Kafası küçücük bir bebek. Evet arkadaşlar. Evet, aa orada ben dans ediyorum. Benim karakterim dans ediyor. Burada kocaman bir bina var. Gel. Aa, beni fırlattı ya sümüklü. Bir tane tek dişi kalmış canavar. Sen sen o bu bebek var ya, tek dişi kalmış canavar. Aa, ben dans ediyorum. Giga Chat. Memphis. Bunlar deneyelim. Bu kırmızı, ben kırmızı alacağım. Ne oluyor? Evet, ben bunu biliyordum zaten. Yuppi. Aa, çatısına çıkacağım. Lan. Evet, koş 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 koş. Bu sur herhalde ya. Sur. Evet. Evet, şu an surlara geldik. Buradan atlasam ne olur acaba ya? Atlayayım. Yupi. Evet, orada dans ediyorum. Kendimi koruma altına alacağım. Dur sen kafana çıkayım. Kendimi Ben kendi kafama çıktım. Atla. İçime gireceğim ben. İçime girince bir tane diş görüyorum. Başka dil görüyorum, başka bir şey. Bu ne hızlı? Evet, bunlar hız mı? İkisini de aldım. Böyle o. Bu neye başlamak için ışınlan. Bu, bu neymiş? dört yedi. Giremiyoruz. Ne diyor? Gizli odaya erişmek ve özü... Evet arkadaşlar. E, gizli odaya erişmek ve özel bir rozet kazanmak için tüm oyuncak ayıları var. Şimdi ben koşa koşa gideceğiz böyle. Evet. Evet, güzelmiş. Güzelmiş. Evet arkadaşlar, biz arabadan daha hızlı gittik. Ve videoyu bitireceğim arabanın yanına gelince. Koş. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşürüz.